Devşirme sistemi ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hareketle bize verilen yorumlardan hangileri yapılamaz? Devşirme sistemi Nepal, Pakistan ve Hindistan'da günümüzde de devam etmektedir. Tarihte Osmanlı'dan önce Roma, Bizans ve birçok İslam devletinde görülen devşirme uygulamasında daha çok yabancı ülke halklarından gençler seçilirdi. Osmanlı'daki devşirme sistemi ise kendi tebaasından gençlerin toplanması esasına dayanmaktaydı. Devşirmeler Yeniçeri Ocağı ve Bostancı Ocağı'nın temelini oluşturur. Osmanlı'da fethedilen bölgelerdeki yabancı ailelerin çocuklarının beşte biri alınır, yetiştirilir. Eğer güçlü ve dövüşmeye yatkınsa Yeniçeri Ocağı'na, devlet işlerine yatkınsa saraya alınırdı. Osmanlı tarihindeki büyük komutanların, devlet adamlarının, vezirlerin pek çoğu devşirme sisteminden gelmekteydi. Bize verilen devşirme sistemiyle ilgili açıklamalara baktığımızda Osmanlı Devleti'ne özgü bir sistem olarak ilk kez bu devlet tarafından uygulanmıştır diyemeyiz. Çünkü Osmanlı Devleti'nden önce Roma, Bizans ve pek çok İslam devletinde uygulanmıştır. Yine e, Osmanlı Devleti'nde her dönemde e, bu sistem kullanılmıştır açıklaması yapılamaz. E, çünkü birinci Murat döneminden sonra e, başlamış ve daha sonraki süreçte devam etmiştir. E, fakat e, günümüzde bazı devletler bu sistemi hala uygulamaktadır açıklaması yapılabilir. E, çünkü Nepal, Pakistan ve Hindistan günümüzde de e, bu sisteme devam etmektedir. Yine e, sistemde yabancı ailelerin çocukları yeteneklerine göre ayrılarak devlet için çalışmışlardır diyebiliriz. Çünkü e, özellikle güçlü ve dövüşmeye yatkın olanlar Yeniçeri Ocağı'na, e, devlet işlerine yatkın olanlar ise saraya alınmıştır. Bu yüzden yapmış olduğumuz açıklamalara bağlı olarak doğru cevap A seçeneği işaretlenebilir. Verilen bilgiler arasında aşağıdaki Divan-ı Hümayun üyelerinden hangisinin görevi belirtilmemiştir? Padişahtan sonra en yetkili kişidir Sadrazam. Adalet işlerinin en üst temsilcisidir Kazasker ve e, Deniz Kuvvetleri Komutanıdır Kaptan Derya. Bize maliye işleri ile ilgilenen Divan-ı Hümayun üyesi Defterdar'la ilgili herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Öğretmenin sorusuna verilen aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlıştır? Çocuklar, Orhan Bey döneminde gerçekleşen olaylara örnek verir misiniz? Ee, ilk medrese İznik'te kurulmuştur. Karaseoğulları Beyliği Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir ve Rumeli'ye geçilerek iskan politikası ilk defa bu dönemde uygulanmıştır. Fakat Osmanlı Devleti Fetret devrine girmiştir diyemeyiz. Ee, Osmanlı Devleti Fetret devrine Yıldırım Beyazıt'ın Ankara Savaşı'nı kaybetmesinden sonra bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yılları arasında girmiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
Verilen örnekten hareketle Osman Gazi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir gün Bilecik'te pazarda alışveriş yapan bir kişi Bizanslı bir satıcıdan bardak almış. Ancak parasını vermemiş. Bizanslı satıcı bu durumu Osman Gazi'ye şikayet etmiş. Osman Gazi parayı alanı getirerek Bizanslı satıcının hakkını almasını sağlamış ve Bizanslılara bu şekilde davranılmasını yasaklamış. Bize verilen açıklamaya baktığımızda Bizanslılara toplum içerisinde ayrıcalık tanındığı, Hristiyanlara ekonomik üstünlük sağlanması amaçlandığı ve Bizanslı satıcı, satıcılara vergi vermeyi kabul ettirdiği e, çıkarılamaz. Fakat e, Osmanlı Devleti'ndeki hoşgörü politikasına bağlı olarak din ve ırk farkı gözetmeden herkese adaletli davranmaya özen gösterildiği söylenebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Paragrafta hakkında bilgi verilen uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı'da fethedilen yerlerin Türk yurdu haline getirilmesi ve buralarda kalıcı olunabilmesi amacıyla Orhan Bey döneminden itibaren bir devlet politikası olarak bu topraklara Anadolu'dan getirilen Türk aileleri yerleştirilmiştir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda e, Osmanlı'nın fethettiği yerlere Türkmenleri yerleştirmesinden bahsedilmektedir ki e, bu politika iskan yani yerleştirme politikasıdır. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Bu açıklamanın aşağıdaki ifadelerin hangisiyle devam ettirilmesi doğru olur? Çocuklar, Osmanlı'nın İznik'te yaptığı ilk işlerden biri medrese açmak olmuştur. Dönemin saygın bilim adamlarından olan Davud-u Kayseri yüksek bir maaşa bağlanarak İznik Medresesi'nde müderris olarak görevlendirilmiştir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda Osmanlı Devleti'nde ilk olarak medresenin açılmasından bahsedilmektedir. Bu durum Osmanlı'nın askeri gücünü, ekonomik gücünü ve adalet anlayışını göstermezken Osmanlı'da eğitime bağlı olarak bilimsel faaliyetlerin önemsendiğini yansıtmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Osmanlı Devleti ile ilgili olarak verilen bilgiler ilgili oldukları alanlarla eşleştirildiğinde hangisi yalnız kalır? Osmanlı Devleti'nde halk, asker ve reaya olarak ikiye ayrılır. Burada Osmanlı Devleti'nin sosyal yapısından bahsedilmektedir. Osmanlı ordusu kara ve deniz kuvvetlerinden oluşmaktadır. Ordu sisteminden bahsedilmektedir. Osmanlı'da göçebe halk hayvancılıkla, köylüler tarımla, şehirliler ise daha çok ticaretle uğraşırlardı. Burada da ekonomik yapıdan bahsedilmiştir. Fakat devlet yönetimi ile ilgili herhangi bir açıklama yapılmadığı için doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.